Herkese selamlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere artık dışarıdan almanıza gerek kalmayacak dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık çıtır tavuk tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz yapımına geçelim. İyi seyirler. Bir adet yumurtayı kaba alıyoruz. Üzerine bir şişe maden suyu ekliyoruz. Maden suyu ve yumurtayı karıştırdıktan sonra içerisine tuzunu ve baharatlarını ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Ununu da ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Ben 1 su bardağı un kullandım ama bu kullandığınız yumurtanın boyutuna ve unun markasına göre değişebilir. Videodaki kıvama gelene kadar un ekleyebilirsiniz. Bu tarif için ben 1 kilo tavuk göğsü kullandım. Tavuğu ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde doğruyoruz. Eğer çok kalın doğrarsak içi pişmeyebilir, çiğ kalabilir. Çok ince de kesersek kurur ve çok lezzetli bir tarif olmaz. O yüzden orta kalınlıkta doğramanızı tavsiye ediyorum. Doğradığımız tavukları hazırladığımız sosun içine ilave edip karıştırıyoruz. Sosla buluşturduğumuz tavukların üzerini kapatıp vaktiniz varsa 1-2 saat dinlendirirseniz daha güzel olur. Ama vaktiniz yoksa da hemen pişirmeye geçebilirsiniz. Şimdi genişçe bir tabağa un alalım ve hazırladığımız tavukları una bulayalım. Hepsini birden una bulayıp da bekletmeyin arkadaşlar. Bu şekilde görüntüsü biraz farklı oluyor. Tam pişirmeye yakın una bulayıp kenara alıp bekletebilirsiniz. Derince bir tencereye sıvı yağ alıp kızmasını bekleyelim. Ocağın altı ne çok kısık ne de çok açık olmalı. Eğer çok açık olursa dışı bir anda yanar ve içi çiğ kalabilir.
Her yerinin eşit bir şekilde kızarması için ara ara çevirmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videom bu kısma kadar izlediyseniz ufak bir yorum, bir beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Ayrıca tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Tarifleri yakınlarınızda, sevdiklerinize de paylaşabilirsiniz. Tavuklar güzelce kızardıktan sonra fazla yağını çekmesi için havlu kağıt serili bir tabağa aktarıyoruz. Bu tarifle çıtır tavuk yapmak çok kolay arkadaşlar ve dışarıda yediklerimizden çok daha lezzetli ve sağlıklı oluyor. Çıtır tavuk tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.